Anne bak aklıma ne geldi.
Hayırdır, ne oldu yine?
Hani geçen siz Metin'le deney yaptınız ya.
Ne deneyi?
Ay, anne jelibonları, Sprite falan. Öyle deney yapmıştınız ya.
Ha?
Metin geldi beni kandırdı. Abi bir sürü şişmiş jelibon yaptık falan dedi. Ve ben...
Tamam yap ama biz öyle yaptık zaten.
Hayır yoktu. Öyle bir şey olmadı.
Yok muydu o zaman? Ama benle o yaptık biz o zaman vardı.
Siz koydunuz, geldi bana şaka yaptı. Baktım olmamıştı.
Ha yoktu o evet hatırladım hatırladım tamam.
Ben de ondan bu sefer öcümü alacağım. Bak dev jelibonlar aldım.
Bunlarla mı? Bu ne? Dev jelibon da ne?
Hı hı. Büyük.
Bakayım bir. Oo kocaman timsah, dev timsah bakayım.
Hı hı.
Oğlum bu jelibonların büyükleri de mi var?
Bak burada balık var. Burada da kolalısı var.
Bakayım. Bu neyli? Bu ayıcık mı?
Balıklı.
Ha pardon dev balık yazıyor zaten.
<laughs> Balıklı.
Şuna bakayım. Dev kola. Ne yapacağım bunları peki?
Şimdi bunları Metin'in o koyduğu tabağı var ya. Zaten anlamaz ya. Sprite yerine su koyarız. Üzerine bunları koyarız.
Hayatta anlamaz.
Hayatta.
Nasıl yapacağız? Bir getir getir yapalım hadi ya.
Tamam.
Çok eğlenceli olacak ya Yunus Emre.
Tamam.
Şöyle bunları Emre açacağız değil mi bunları? Poşet olmayacak.
Açacağız herhalde. Poşete koyarız.
Ha tamam. Bunları açacağız. Yine tabağın içine koyacağız. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı.
Şimdi şu suyu şunun içine dolduralım.
Ha. Suyla mı yapacağız? Gerçi bir şey Yunus Emre biz geçen yaptığımızda Sprite'le yapmıştık. Öyle şişirmiştik. Aa gerçi bunların şişirmeye ihtiyacı yok ki zaten.
Anlamaz ya zaten.
Hayatta anlamaz Metin Ali.
Bu kadar yeter mi ki su?
Bakayım şöyle. Bence yeter ya. O kadar yeter.
Biraz daha koyayım.
Bir koy ondan sonra dökersin.
Tamam.
Azsa şey üzerine takviye edersin.
<sighs> Şimdi başlayalım.
Aç bakalım devleri. Bakayım.
Dur açamadım.
Açamadı olmadı mı? Tek elim yoksa sana yardım.
Açtım bak.
Bakayım. <gasps> Bu dev kola.
Evet.
Metin Ali, Yunus Emre böyle şeyler de mi var?
Hı.
Jeller de var. Baksana kocaman.
Evet. Onların daha büyükleri de var.
Atayım mı içine?
At.
Wow.
Üstüne oynuyor.
Kocaman. Bunların şişmesine gerek yok ki zaten Yunus Emre.
O yüzden zaten.
O ne?
Timsah.
Timsah. Aa, at, at, ah, bir ver ver bakayım.
Ay, ay.
Elime koysana.
Hı.
Ama bu kocaman timsah.
Evet. O yüzden zaten.
Wow. Şöyle şunu da bırakayım.
Burada da hamsimiz var.
Ay bakayım. Aa bu balık güzel.
Hop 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 hop.
Ay gerçek balık gibi.
Evet.
İnan ki gerçek böyle şeffaf balıklar var ya Yunus Emre, onlara benziyor.
Hı hı.
Şöyle şey yapacağım tamam mı?
Koyalım buraya.
Sen bu poşetleri kaldır. Bunlar buradan anlar. Al cebine koy, cebine koy, cebine koy. <laughs> Görmesin. Şimdi ne yapıyoruz? Çağırıyoruz, çağırıyoruz, çağırıyoruz Metin Ali.
Abi.
Hadi.
Metin!
Metin Ali. Allah bilir neyle uğraşıyordur Metin Ali.
Ha tamam.
Metin Ali.
Metin hadi.
İçeride olduğuna emin misin? İçeriden sesler geliyor da.
Eminim.
Metin Ali. Anneciğim ne yapıyorsun?
Allah bilir neyle uğraşıyor Metin Ali var ya.
Şey dağıtıyorsan hadi.
Ama bunlar gerçek kocaman jelibonlar.
Aman.
Balık yüzüyor. Balıkla timsah yüzüyor.
Kola da yüzüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar da şişti. Ha bak, su koymamıza rağmen şiştiler.
Şişmedi ya, normal galiba.
Aynen ki şişmiş gibi duruyorlar baksana. Metin Ali hadi bir anneciğim bir bak, bir şey göstereceğiz sana. Sana sürprizimiz var.
Metin. Gel gel.
Hadi hadi.
Metin hadi gel. Gel gel. Bak senin yaptığın deney vardı ya.
Bu ne?
Bak jelibonların hepsi büyümüş.
Oha.
Metin Ali ikimizin yaptığı bu kadar şişmiş miydi?
Hayır.
Küçücük bir şeydi.
Tüm gazozu içine almış. Şu ne şu?
Timsah.
Bak ayıcıktan timsah çıktı.
İyi de abi sen timsah, bizde timsahla balık yoktu.
İşte büyümüş.
Ama biz ayıcıklı aldık ya ondan.
Oha sen biz... Ha.
Metin bu nasıl yapmış acaba?
Ne?
Kocaman.
Tüm suyu emmiş bu arada.
Emmiş, baksana su bile kalmamış içinde.
Hiç
Metin
Kim mi?
kalmamış.
Ali seninki ne kadar olmuştu? Minnacık
Şuradan şu
Kadar şeydi.
olmuştu.
kadar olmuş.
Evet.
Yunus Emre ne koydun ki içine bu kadar böyle kabardılar, şiştiler?
Ben bir şey koymadım.
Nasıl?
Nasıl bir şey?
O kendisi Metin deneyi bu. Metin şaheseri.
Ha Metin. Ha Metin'inki gibi yaptık.
Ne?
Aynı Metin senle yaptığımızın aynısını yapmış ama kocaman olmuşlar.
Hı. Herhalde anne. İyi de abi galiba şey yapmış. Biz şimdi aldık ya, bir gün beklettik.
Evet.
Abi bir iki hafta bekletmiş olabilir.
Yunus Emre sen kaç gündür içindeler?
Bir iki hafta beklese parçalanır bu.
Kaç gündür seninki içinde?
Hayır parçalanmaz.
Suyun içinde erir, şeker bu.
Hayır emer suyu, emer büyür öyle.
Bence de Yunus Emre, bence de sen birkaç gündür içine saklıyorsun. Bir şey
Evet
Hayır, şeker
söyleme.
birkaç saklıyoruz.
şeyde erir.
Kesin
Doğru söyle,
Şeker bu, şeker.
saklıyordur var ya, kesin saklıyordur.
doğru söyle. Metin'i kandıramazsın.
Hayır, şeker bu, şeker zaten suda.
Kaç gündür seninki içinde?
Bir iki gün beklese.
Kaç gündür içinde?
Hı?
Kaç gün?
Seninki kaç gündür içinde?
Bir gün.
Seninki, aa o da bir gün.
Bir gün değil bu arada. Bir gün olamaz. Çünkü bir gün olduğunda jelibon şuradan şuraya oluyor. O
Ama zaten bu jelibonun özelliği de böyle şişmesi zaten. Anneciğim baksana kocaman olmuşlar.
evet ama bir günde bizde bir günde şişmedi.
O demek ki biz yapamamışız.
Evet.
Aa.
Biz yapamamışız Metin Ali.
Ben dahil.
Yazık ya Metin Ali, işte böyle yapamazsan deneyleri.
Oha.
Sakın ağlama
Yiyeyim mi?
Ne yemesi?
Ne?
kedi.
Bu abinin deneyi.
Yo.
Abi yiyebilir
Ya.
Ben yiyecek.
ancak.
Yo.
Ya.
Kocaman jelibon yiyeceğim ben şimdi.
Ama bizimki yemişti.
Yemiş miydin sen?
Hayır yemedim.
Yemişti.
Hayır yemedim.
Hayır yemişti, yemişti.
Yemedim.
Emre doğru söyle.
Yemişti.
Doğru söyle.
Hayır cidden yemedim.
Yemişti.
Aa, zaten 3 tane bir şey söyleyeceğim. Herkese bir tane düşsün.
Evet.
Ben
Su benim.
Timsah.
balık alabilir miyim?
Ha.
Tamam ben timsah alacağım.
Aa, dur tamam.
Çünkü
Yine gürültü, yine mahvetmiş ortalığı bu çocuk. Allah'ım şu odanın haline bak. Yastıklarla oynuyor bir de. Ya sabahtan beri benden yumurta istedi. Ona sürpriz yumurta almışım bir de. Hayır ya, vermeyeceğim. Bu yumurtayı kesinlikle ona vermeyeceğim. Şimdi gideceğim içeri ama Metin Ali'ye vermeyeceğim. Ta ki bu odayı toparlayana kadar. Şimdi bunu saklayayım. Metin Ali. Metin Ali. Anneciğim bu odanın hali ne böyle?
Top oynuyorum.
Top mu oynuyorsun? Sanki yastık oynuyorsun.
Evet.
Çünkü ortada bir top göremiyorum ben.
Metin Ali, yastıklarımız nerede? Veya bu odanın hali ne böyle? Niye içeride top oynuyorsun?
Canım dışarı çıkamıyorum, hava soğuk.
Oğlum hava soğuk ama akşama kadar zaten dışarıda yine oynuyorsun top.
Oynamıyorum.
Anneciğim ya.
Ya.
Metin Ali ya. Metin Ali bak ne getirdim sana. Bak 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 ne getirdim. Sürpriz yumurta.
Ver ya.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Bu odayı eski haline sokana kadar sana yumurta falan bir şey yok.
Ya eski hali 2020'de kaldı.
Hiçbir şey yok. Hayır. Hemen topluyorsun.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Yastıklar yerine, yastıklar yerine, yoksa sana yumurta yok. Değil mi minik yumurta? Değil mi minik yumurta?
Hayır.
Baksana Metin Ali. O da gelmem diyor.
Hayır. Hayır.
Gelme, gitmezsin değil mi yumurta?
Abi aldı mı?
Bakayım ne diyor? O da gelmeyecekmiş.
Abi aldı mı?
Abiye de aldım.
Tamam aldım.
Hayır vermeyeceğim. Senin burayı toparlaman lazım. Hadi ama sen dağıttın.
Çabuk.
Hiç kızamazsın. Hiç kızma bence. Bence hiç kızma. Hemen topluyorsun. Tüm her yeri tertemiz yapıyorsun. Hadi bakalım. Dağıtmak kolaydı değil mi Metin Bey? Hayır, yastıklar yastıklar. Hayır, yumurta yok, yumurta yok. Kusura bakma. Düzgün düzgün, hayır kabul etmiyorum. Ya Metin Ali, Metin Ali, yamuk yumuk hiç kabul etmiyorum.
Anne. Al anne, bunun neresi yok?
Vermem. Düzgün düzgün yastıklar, evet hadi.
Öbür yastık nerede?
Bilmiyorum nereye fırlattıysan oraya bak. Nereye koyduysan oradadır.
Yok.
Bence bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Nerede?
Röveşata yaparken hangi tarafa atıyordun oğlum?
Buraya attı.
Ha, o tarafa attın, hiç bilmiyorum. Bak bak oraların arkasına, koltuğun arka. Nereye atmış ya? Nereye atmışsın Metin Ali? Topla bakalım, topla.
Alabilir miyim?
Alamazsın. Önce bir kontrol edeceğim. Oradaki bardağı da götürüyorsun içeri. Bak bak şurada bardak var. Eldivenlerini de getirmişsin buraya. Metin Ali. Metin bir bana bakar mısın? Eldivenlerle ne yapacaksın sen?
Öyle öylesin.
Ne öylesi? Hemen onu götür. Arkadaşlar hay bak halı da kaymış. Halı da kaymış. Metin Ali kabul etmiyorum. Hemen geliyorsun. Şu halıyı da düzeltiyorsun anneciğim.
Alın ne ister?
İşte şurası hemen hemen it, it, hadi bakayım ayağınla ittir. İttir şöyle yardım edeyim biraz ben de sana. Heh.
Ah, ver.
Tamam şöyle bakacağım. Hayır bakacağım bakacağım. Uzak dur uzak dur. Aa, vermek yok öyle. Geç şöyle otur. Otur şöyle.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir daha dağıtacak mısın?
Evet.
O zaman Metin Ali tamam. Hayır hayır. Hayır bir dur bir dur bir dur.
Ver.
Vermek yok vermek yok.
Vereceksin. Vereceksin.
Geç öyle hayır. Yaklaşırsan direkt iptal ederim. Direkt iptal ediyorum bak. Önce otur şöyle bakalım. Bir şey söyleyeceğim sana. Soru soracağım, cevap vereceksin. Ödevini yaptın mı? Emin misin? Yemeğini yedin mi?
Şimdi yiyeceğim.
Tamam, yemeğimizi de şimdi yiyeceğiz. Şimdi odan sanki biraz dağınıktı içeride.
Aa.
Orayı toparladın mı?
Toparla.
Tamam, o da tamam, düşüneyim düşün. Ya düşünelim biz Metin Ali'ye zor bir soru soralım ki yapmış olmasın, seni vermeyeyim minik yumurta. Metin Ali, bu yumurtan çok tatlı ya, baksana.
Hı.